Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Umut'la beraber P E S iki bin P E S dedim ha.
Merhaba arkadaşlar.
Yani P E S değil arkadaşlar, artık eFootball olmuş yani yapacak.
Bugün futbol oynuyoruz işte.
Ha, bugün Umut'un eline verme günü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Mecbur. Ne yapalım?
<laughs>
Neyse arkadaşlar hemen videoya geçelim.
Mantıklı. Bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. İlk defa bunu unutmadım Umut.
Ay. Aferin sana.
Umut sen benim geçen videomu izledin Umut.
İzledim izledim. Ama tam değil.
Bir. Evet arkadaşlar. Neyse başlayalım. Evet şu anda gördüğünüz yarrak gibi kadro.
<laughs> Ya sen bir de benimkini göster ya. Arkadaşlar benimki zaten gidiyor.
Aa, aa Umut, ooo Umut'a bak. Piçe bak, Messi var lan. Bende niye yok?
Ne Messi? Doğru ya lan, bende Messi vardır. Oo. Hmm. Sende vardır oğlum.
Bende vardı sanki, herhalde ben oyuna katmayı unutmuşum.
Uy, neyse hadi hadi oynayalım. Arkadaşlar şimdi ben bunun eline vereceğim, çok konuştu bence.
Aynen aynen aynen. Arkadaşlar bu arada e, şey Umut, Umut geçen videoyu izledin sen.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu
Hangi video lan? En sonki.
He, hani o ellere rastladığım var ya.
güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
He biliyorum, biliyorum. O videoyu ama tam izlemedim ya.
Gördüğünüz gibi
<laughs> Sen, sen,
Sen
atmosfer muhteşem.
senin için şarkı söyledim.
Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük.
Ha başladı ya amına.
Yo, Messi, Messi.
Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor.
Gol, gol, gol.
Ne oluyor bana?
Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık.
Abi oyunun sesini kısmam çok kötü geliyor.
Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor.
Oğlum oyunun sesi harbiden bir dakika. Ayarlardan kısmam lazım.
Messi. Ayağım
Bir dakika ayarlardan kısacağım. Bir dakika.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Top da çıkmıyor amına.
Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Lionel, Lionel Messi. Alexander.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Johnny, Messi. Messi Valverde.
Barcelona Galatasaray'a karşı.
Valverde.
Uzaklardan deniyor.
Vurdu. Kaleci.
Neyse dur oyunu şey yapalım.
Çok iyi. Kaleci yokladı.
Arkadaşlar bugün oyunun sesini kısalım. Ayarlar değil, ses var orada, ses var değil. Anlatımı kapat. Stadyumu kapat. Tamam. Evet çok güzel oldu.
Messi açtı ortayı, Son Heung-min atamadı. Ronaldo gelişine vuramadı. Alexander Arnold. Ne yapıyor bu?
Oğlum spikeri bilsem kapatmazdım. Sen niye koymuşsun bu sefer ama?
Robertson.
Evet, şu anda kimdir bu? Çok değişik futbolcular ben, var bende amına koyayım. Adamı Wilfred Zaha sandım. Wilfred.
Ya ne oluyor?
Ne yapıyorsun ya?
Ben olsaydım sikeyim ben böyle.
Niye offside yapsan oğlum?
Arkadaşlar biz çok küfür ediyoruz. Sarı dolar yiyebiliriz. Ama bizim paramız mı amına koy.
As <laughs> Şaka yapıyor arkadaşlar, biz asla küfür etmeyiz. Değil Umut, sen amına koyayım.
<laughs> Yine küfür ettim amına koy. Ya bak ben yine küfür ettim.
<laughs> Sen niye yedin sana? <laughs>
Fagioli. <laughs>
Oğlum maç başlamış, ben durayım ama.
Messi.
<laughs> Lan güldürme amına.
Ya Messi senin ben o.
<laughs> Messi, Messi.
Yunus sen
O Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo senin am. Hadi amına. Ya ikinizin amına koyma.
benim ayağını sik. Yunus sen benim en sonki videomu izledin mi?
Ronaldo. Yok lan, ben senden kanalı bulmadım amına.
Şeydir ya o. Ben ismini değiştirdim.
Bir de arkadaşlara söyle, kanalın ismi nedir?
Bal yiyen ayı. Bal yiyen ayı.
Kanalın ismi Bal Yiyen Ayı'dır.
Evet.
Bal Yiyen Ayı nedir? Amına koyayım.
Ya bir tane videoda girmiştim.
Ay.
Arkadaşlar o kanala da abone olabilirsiniz. Yine ismini söyleyeyim. Bal yiyen ayı.
<laughs> Oğlum benim videomda niye reklam yapıyorsun?
Ne reklamı yarım.
<laughs> Ben bunu <laughs> ücretini alacağım senin amcık.
Sen de git like olan like at amına koy.
Ne?
Benim videoya like at dedim.
Oğlum ilk o son attığım videoyu niye bir kişi beğenmiş? Ben anlamıyorum ki niye o kadar az kişi beğeni beni ya?
Seninkini mi?
Ha ya.
Benimkini de ben kendim beğendim amına koyayım. Yoksa ben hiç
Oğlum benim oyun çok az ya, sikeceğim ha.
şey yap. Bir tane yap.
Oho. Çok az lan.
Benimki hiç kasmıyor. Ananı sikeyim kasmıyor dedim kastık.
Video çekiyorum diye mi oluyor? Yoksa internet mi yok amına? Oğlum senin internetinden sorun var amına. Aa. Bak gitti adama verdi pası ya. Gol makinesine pas verdi amına koyayım.
Ya abi. <laughs> Ya o. Ya arkadaşlar birazdan bunun eline vereceğim de.
Mesela ne bir vermişim zaten ama yine vereceğim.
İşte.
Hatırlıyorsun değil mi Umut beş üçleri dokuz üçleri. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar yalan atıyor bu arada, öyle bir şey yok.
Arkadaşlar ben oyunu çok eskiden oynuyordum. Umut'un eline çok veriyordum. Benim kadrom üç bin yüzden fazla bir kolektif gücüm vardı.
Nasıl sikerim ben? Yarram kap.
Şu anda fena ağlıyor.
Yalan atıyor arkadaşlar. Benim cihazımın ismi neydi biliyor musunuz? Samsung Galaxy'di.
Benim cihazımın ismi de Pokboy'du. Şaka yaptım amına koyayım, ne bu? Nokia'yı da oynadım ben.
Ya baba ben de bana elin eskiden kalma şeyini oynuyorum.
Ben Osmanlı devrinden kalan.
Ya bu offside. Ya böyle offside ya. Senin ben ananı avradını yiyeyim.
Oğlum. Oğlum.
Oğlum oğlum ne oluyor oğlum?
Oğlum harbiden bir şey bak yine oğlum dedim ha.
Son Heung-min Ronaldo.
Arkadaşlar bak bu videoya destek gelmesini istediğim sebebi kendime bir kamera alıp da şey yapacağım ha, yani dışarı gidince o öyle videoları çekeceğim artık. Yani telefonla bok gibi olur. Yani artık bizimle bir YouTuber olma zamanı geldi amına koyayım. Bu nedir? Dünya alem gidiyor, herkes mama videolar ateşi oluyor. Bırakın bir gerçek şey gelsin ya.
Kızlara gidiyorlar. Bin kişi beğeniyor onu. Bize de iki üç kişi beğeniyor.
Ha o bir tane video vardı. Orospu olsa beğenirdin.
<laughs>
<laughs> Onu sen şey gibi girsen ha. Hani o neydi? Brawl Stars'ta bir tane şey vardı. Penguen.
Ama ben bilerekten gülüyorum. Video izlesin amına koyayım, komiklik olsun diye.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Fagioli. Hala maçta gol yok.
İki saattir <laughs> doğru diye ben onu diyecektim. İki saattir oynuyor, bir gol atamadık amına. Vay!
Senin ben o ayağını bilen işi. <laughs>
<laughs> O metre zıpladı ya. Sen bacını sikeyim.
Yunus bir espri yapayım mı?
Ya!
Ronaldo atıyor.
Sikeceğim.
Ben buradayım diyor.
<laughs> O su yaptı.
<laughs>
Su yaptı sonunda. Ronaldo'nun su yaptığını gördüm lan ilk defa.
Yunus. Yunus.
Ha.
Bir espri yapabilir miyim kardeşim?
Ya sikeceğim esprini seni de.
Eren Elmalı, Eren Armutlu. Hani anladınız mı espriyi dostlar?
<laughs> Anladım.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim, adam olun kardeşim. Arkadaşlar bir tane daha söyleyeyim. Eren Elmalı, Eren Ayvalı. Hani espriyi anladınız mı kardeşim?
Çok iyi. Oha.
Çok
Arkadaşlar. Yani açıkçası Dabbe götümüzü sikecek.
Neymar, oy Yunus Baba Pro ya.
Amına koyayım. iki saat bir şekilde şukul yapacağına. Şimdi Ronaldo yapmış ya, atmıştık golü amına. Ya koş Ronaldo, senin amını sikeyim ha. Ya atacağım paşı. Paşı.
Elini
Pas değil paşı dedim ya.
Bakir kertenkele.
Ha onun gibi olayım ben amına koyayım. Konuşmayı unutayım, sikeceğim ha.
Kendime zor geldi.
Bakir abi gel bir gün video çek.
Bu videoyu Bakir kertenkele otuz bir izlemezse götümü aç.
İzlemezse götünü açacaksın ha. İzlemeyeceği için her şekil açacak.
Bileyim.
Ya senin ananı.
Oğlum arkadaşlar Yunus'un eline verdim. bir sıfır bitecek herhalde bu maç.
Oo daha kaçıncı dakikadır?
doksan artı.
Aho amına koyayım. Olamaz. Ya. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Arkadaşlar.
Dakika yüz atsaydık senin eline verecektim. Dur hele ben de Messi alayım.
Arkadaşlar. Aa bir susun. Arkadaşlar iki video çekeceğiz. Yoksa amına koyayım iki üç dakikalık video mu olur abi?
iki üç dakika değil on dakika oldu ya amına.
Bir şey olmaz, bir maç daha atak.
Dur şimdi ben bir kadromu düzenleyeyim geleyim. Bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kadromun son hali. Evet Umur'a, Umut'a bir kışkırtma yapıyorum. Şu an onun eline verme düzeni. Şimdi hele bir başlatalım. Salak görmedi. Umut! Ne yapıyorsun?
Ha ne oldu? Ha.
Sesini açtım.
Oldu yapayım. Gelebildin ama
<laughs> Umut!
Ne oldu Yunus?
Senin eline vereceğim.
Ha siktir git kadron yarram gibi benimki daha iyi.
Piçe bak hele. Başlayak da gör.
Bu ne amına koyayım?
Ne oldu?
Senin kadrona bak.
<laughs> Ne olmuş ya kadroma?
Ya ben oynamıyorum ya. Ya bu ne amına koyayım ya?
Ya. Ya var. <laughs>
Videodan önce böyle anlaşmamıştık yarram kafası. Hani sen bana yenilecektin? Ya evet senin götünü sikeyim ya.
Amına koyacağım. Ne diyor orospu? Gelsem oraya seninle benim amını tersten sikerim.
O abi şimdi on tane yiyeceğiz amına koyayım ya. Oo.
Ne?
on tane yiyeceğiz şimdi dedim.
Senin on tane götüne montelayacağım oğlum. İnşallah yenilmem ama.
Ya, oo.
<laughs>
Bir de sesini kapatmış amına koyduğum piç ya.
Onun bak su senin ağzına sıçarım ha it köpek.
Köpek ne lan?
Ne bileyim oğlum ağzına boşalırım kulakların çınları.
Ya amına koyayım ya. Oo.
Evet Ronaldo ile başlıyoruz.
<laughs>
Sen paslı götünü yurdunu s**.
Bu arada arkadaşlar size de bir kışkırtma yaptım ha. Bak bilmiyordunuz böyle bir kadrom olduğunu.
Amına kodumun piçi. Oo, oo, oo.
Oh yeah. <laughs> Ne oldu ya oğlum? Ne oldu ya Umut?
Bekle bekle. Eski Ronaldo olsaydı zaten bu maç böyle olmazdı.
Kalecisi de iyidir piçin. Ay amına. Ya senin gibi oynan am. Bunlar cenabet gelmiş maça. Fake. Biliyordum sensiz. Aha sun aldı lan. Aha. O Kimmich. Kimmich kendi kendine pas attı amına koyayım. Hadi Ronaldo. Aa, Messi aldı.
Ya oğlum.
Hayır. Messi adamın üstüne dümdüz gitti amına koyayım.
Ya senin ben atacağım topu sik.
Hayır.
Aa,
Haha Ronaldo. İntikam, intikam. Ronaldo ne yapıyorsun amına koyayım? <laughs> Ne oluyor oğlum? Selam sen. Artık Umut'un gülmesini unutabilirsiniz arkadaşlar.
Hayır. Ana ya ben oynamadım ya.
<laughs> Gole bak lan gole. Ama <laughs> üç sıfır oldu ya amına.
Kadro farkı.
Dünya boştur lo. Vay amına. Ronaldo bugün sana gömçürüyor oğlum. Ne oluyor oğlum?
Arkadaşlar.
Evet, Ronaldo Türkiye Hava Yolları'na kalkıyor. Kalkamadı.
Ama benimki kalktı.
<laughs> Orospu.
Uy.
Ne oluyor oğlum? Araba çalıştırsın amına.
Oy.
Ne yapıyorsun Umut?
Evet, Loniel Pepsi.
<laughs> Yunus, Messi mi Ronaldo?
Evet arkadaşlar, size bir espri yapayım mı?
<laughs> Yap kardeşim.
Messi, Pepsi, bu adamın götü seksi.
Oy.
Gördünüz mü?
Yunus sana bir soru soracağım kardeşim.
Son. Aha.
<laughs> Ronaldo mu Messi mi?
Oy. Ne?
Ronaldo mu Messi mi?
Şimdi bak, tabii ki de her şekilde Cristiano Ronaldo. Ama Messi'nin de birçok özelliği var. İkisi de iyi ama Cristiano Ronaldo.
Vallahi bir tanesi sefer.
Ya tamam Ronaldo işte, siktir git amına koyayım.
<laughs>
Messi diyene beynini sikeyim amına koyayım. Ben ne?
Vallahi arkadaşlar benim için Messi bir çöptür.
Bak.
Çöp bidondur nedir ama.
Çok bidon abartma amına koyayım sen.
Yani o da iyidir ama Ronaldo daha iyi bence. Bak gördünüz
Ronaldo dedik, adam gol attı. Bir şey amına koyayım. Skor otuz bire dönüştü.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bu arada yine Granny'nin videosunu gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olup yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar, yazın. Bakalım hangi oyunu istiyorsunuz?
Bir dakika şimdi videoda ben Granny çekeceğim. Sus yarram.
Ay senin o ananı s**.
Kime dedin lan?
Ne?
Kime dedin lan?
Orospu direkten döndü diye ona dedim. Messi'ye dedim, kime dedim?
Ya hadi hadi boş ver hadi.
Ne oluyor oğlum?
Arkadaşlar size bir espri yapayım mı? Üç. Bir de biri birleştirince kaç oluyor?
Ne oluyor lan, baskı mı oluyor amına koyayım?
Oldu olaylar karıştı.
Evet arkadaşlar, kusurunuza bakmayın, bir şafak operasyonu oldu bizim evde.
Zuhal Topal. Aa konuşalım ha. Zuhal Topal'da olaylar karıştı.
Zuhal Topal kimdir ben anlamayayım ki amına koyayım ya. En son As Esra Erol vardı dedim. Allah senin belanı versin amına.
Gol attım valla gol attım. Ronaldo gol attı.
Evet bu, bu, bu bir mucize. Nasıl olabiliyor ben anlamıyorum ki.
üç iki arkadaşlar. Geri dönüş yapacağız.
Anasının amı kaleye şut mu çeksen pas mı verirsen belli değil ya.
Kendime zor geldim. Elini koy. Oy.
Haha. Orası bir. Messi'nin saçını sikeyim, o nasıl bir saçtır?
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Huzuru buldum döndüm özüme.
Vay Umut.
Kurban olayım.
Arkadaşlar bu çocuk bir şeydir, sanatçıdır. Her videoda bir şarkı şarkı söylemesi olmuyor amına koyayım.
Evet arkadaşlar. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Huzuru buldum döndüm özüme. Kurban olayım salın beni. Ben yoldaş olmuşum.
Vay Umut, sen buradan bir gol monteleyeme de gör. Senin ananı senin gibi futbolcunun var. O şey gibi oldum hani Amerika'da bir tane yaşayan dombik adam vardı ya. Hani gözüsünde böyle kılınç şeyi vardı, dövmesi.
Ronaldo. Arkadaşlar eskiden Yunus Pablo Escobar'ın şeyiydi. Neydi, fanıydı. Götünü verecekti ya.
Oğlum senin amına koyarım. Pablo Escobar'ın silahını senin götüne sokayım.
En son zor tuttu bunu.
Ne amına koyayım ya oğlum, adam çok dehşet bir iş. Ya arkadaşlar siktir edin şimdi Pablo Escobar'a başlatmayın ya. Geri eski bak oyun yarrak gibi kasıyor. Bu nasıl bir kasmadır?
Ya oğlum. Ya ben ne yapayım? Ben oynuyorum, onlar atamıyor. Ben ne yapayım şimdi? Götümü vereyim.
Amına koyayım. Ne oldu? Ne oldu?
Kuş oldum.
Son dakika girdi değil dördüncüsü. Ne oldu? Üç yetmedi, dört girdi.
Bak şimdi oturuyorum vallahi sinirlendim.
<laughs> Umut ne oldu Umut? Eline verdim Umut.
Hani bir tane video vardı ya, çocuk PlayStation almış diye o soruyor.
Evet Umut çok boş konuşuyor. Kendisini güldürmeye çalışıyor ama başaramıyor.
Evet, videonun sonuna geldim mi?
Ya ne? <laughs> Ne bileyim ben. Video yirmi dakika sürdü. Bence son bir maç daha atalım bitsin.
Abartma lan yarra.
Mantıklı. Çok abarttık. Bir, bir maç daha atsak orada size otuz dakika.
Oğlum yeter yeter. Yeter amına koyayım ya, istemiyorum ben.
Oğlum, bu arada maçta penaltılar var mıdır? Bu şeyde. Direkt başlar başlamaz penaltı yapılıyor.
Ya hadi hadi. Ne?
Ya neyse siktir et. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmiş. Anana konuşamadım ya, sikeceğim böyle iş.
Umarım.
Arkadaşlar <laughs> umarım videoyu beğenmişsiniz.
Umarım ay.
Bir söz hele amını. <laughs>
Umarım. Aa, konuşamıyorum ha.
Oğlum sus.
Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Yunus kapanışı yapmayı unutuyor herhalde her zaman.
Ya sus senin amına, bir sus ben konuşayım ya. Sesin zaten bok gibi değil.
Tamam konuş.
Arkadaşlar neyse uzatmaya gerek yok. Size siktirin gidin amına koyayım, kendinize dersinizi çalışıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? otuz bir çekiyorsunuz. Beni ilgilendirmiyor. Kanalıma ilk like atıp ne yapıyorsun?
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Like at. Like atın arkadaşlar. Başka ne yapıyorsanız yapın amına koyayım. Evet like atın. Sonra siktir olun gidin.
Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi otuz bir çekmeler.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serilerin daha çok devamını gelmesini istiyorsanız dediğim gibi de arkadaşlar yorumlara belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. İyi yolculuklar dilerim.